Bu iki saatin kıyaslaması çok fazla soruldu. Ben de sizin için bu videoda Huawei'nin Fit 3 modelini ve Xiaomi'nin Watch 5 modelini detaylı bir şekilde kıyaslayacağım. İki modelin de detaylı incelemesi kanalımda mevcut. Yani bu videoda ortak özelliklerini anlatmayacağım. Daha çok burada aralarındaki farklara değineceğim. Yani seçim yapabilmenize daha çok yardımcı olabilmek için. İki saatin de güncel fiyatı için linkler açıklamalar kısmında mevcut. Yeni videolarımı kaçırmamak için kanalıma abone olmayı unutmayın. Şimdi detaylı bir şekilde kıyaslamaya başlayalım. Bu arada gerçekten indirime girmiş ürünleri, fırsat kuponları hem WhatsApp kanalımda hem de Telegram kanalımda paylaşıyorum. Açıklamalar kısmında link mevcut. Size hangisi uyuyorsa ona katılabilirsiniz. İlk olarak direkt tasarımdan kıyaslamaya başlayalım. Gördüğünüz gibi kasa çapı olarak Watch 5 modeli biraz daha büyük. Ekran olarak Watch 5 modelinde 2.07 inçlik bir ekran kullanılırken Fit 3 modelinde 1.82 inçlik bir ekran mevcut. Piksel başına düşen görüntü yoğunluğu açısından 347 ppi, Fit 3 modeli, Watch 5 modeli ise 324 ppi. Yani burada yakından baktığınız zaman kalite açısından çok bir farklılık hissedemiyorsunuz. Yani simgelerin netliği olsun. İkisinde de gayet net. 60 Hz'lik ekran yenileme mevcut ikisinde de. Menü tasarımları da gördüğünüz gibi oldukça benzer yapıda. Ekran parlaklığı açısından ikisinde de 1500 nitlik pik değere çıkabiliyor. Yani maksimum ekran parlaklığı ikisinde de aynı. Ekran kasa oranı kısmına geldiğimiz zaman burada Watch 5 modeli bir adım öne geçiyor. Watch 5 modeli %82, Fit 3 modelinde ise %77.4'lük bir ekran kasa oranı mevcut. Yani şöyle net bir şekilde gördüğünüz zaman kenar kısmındaki siyahlıklar daha az Watch 5 modelinde. Dışarıdan bakıldığı zaman daha göze hoş geldiğini söyleyebilirim ince çerçeveler. Tasarımsal açıdan biraz daha yaklaştığımız zaman gördüğünüz gibi ikisinde de döner bir tekerlek mevcut. Burada Fit 3 modelinde ekstra bir tuş da bulunuyor. Yani kullanışlılık açısından daha kullanışlı olduğunu söyleyebilirim. Bu tuşa farklı fonksiyonlarda atayabiliyorsunuz. İkisinde de bu düğmeyi çevirirken saatte ufak bir titreşim de oluyor. Şöyle bir arka kısımlarına baktığımız zaman burada Fit 3 modelinin arka kısmı tamamıyla seramik. Watch 5 modelinde ise plastik. Açıkçası hani malzeme kalitesi açısından böyle elinize aldığınız zaman seramik çok daha kaliteli hissettiriyor arka kısım açısından. İkisinde de alüminyum bir çerçeve mevcut. İkisinde de böyle kumlanmış bir tasarıma gidilmiş. Kalınlık açısından baktığımız zaman az farklı burada 3 modeli kalın gibi dursa da yani elinize aldığınız zaman o farkı hissetmiyorsunuz. Yine ağırlık olarak Fit 3 modeli 3 gram daha ağır. Yani elinize aldığınız zaman bu farkı da hissetmediğinizi söyleyebilirim. Şöyle bir kordon yapılarına da baktığımız zaman elinize aldığınız zamanki bu hissiyat açısından Watch 5 modeli de gayet kaliteli hissettiriyor. Ancak burada Fit 3 modeli bir tık daha ben burada premium bir kordonum diyor açıkçası. Yine kordon yapısı açısından da Fit 3 modeli tamamıyla bir normal standart klasik saatlere benzeyen çok kullanışlı bir kordonu bulunurken Watch 5 modeli biraz kişisel bir durum ancak ben çok sevmiyorum. Buradan bunu takıyorsunuz ve şunu iç kısma sokuyorsunuz. Yani kolunuzdaki tüyleri bende çok yok ancak hani olan kişilerde bir miktar böyle tüylerde çekilme yapabiliyor bu tip kordonlar. Yani kordon açısından ben burada Fit 3 modelini biraz daha beğendiğimi söyleyebilirim. İkisi de suya karşı tamamıyla dayanıklı. Yani ikisinde de ekranda bir koruma yok. Yani ekranda bir koruma özelliği düşünülür. İşte Corning Gorilla Glass gibi veya safir cam gibi, ikisinde de herhangi bir koruma yok. Yani burada tasarım konusu biraz subjektif bir konu. Yani ben burada eldeki bıraktığı tutuş hissiyatı açısından Fit 3 modelini biraz daha premium'a kısma konumlandırabilirim. Yani kalite açısından bence burada Fit 3 modeli bir adım önde diyebilirim. Genel bir teknik özellik tablosuna da yakından bakalım. Bluetooth versiyonlarına baktığımız zaman Watch 5 modeli 5.3, Fit 3 modeli ise 5.2. Çıkış tarihi açısından da Fit 3 modeli 15 Mayıs 2024 tarihinde piyasaya çıktı. Watch 5 modeli ise yaklaşık bir 3-4 ay önce Çin'deki pazara sunulmuştu. Globale ise şu an sunuldu. Yani Ocak 2025 tarihinde, aralarında böyle yaklaşık 6 aylık bir tarih farkı da mevcut. Batarya açısından burada Fit 3 modelinde 400 mAh'lik bir batarya bulunurken Watch 5 modelinde 550 mAh'lik bir batarya bulunuyor. Burada Fit 3 modelini 4 gün ve 3 gece boyunca kendi incelemesinde batarya testi gerçekleştirmiştim. Şu an ise tam olarak Watch 5 modelini aynı sürelerde, yani 3 gece ve 4 gün boyunca benzer bir kullanım yoğunluğuydu. Fit 3 modelinde bu süre sonunda, yani 4 gün ve 3 gece sonunda %50 şarjım kalmıştı. Şu an itibariyle Watch 5 modelinin şarjına baktığım zaman %76 olduğunu görüyoruz. Yani burada biraz daha bataryası da büyük olduğu için batarya performansı açısından Watch 5 modeli biraz daha iyi bir deneyim sunuyor. Burada akıllı saati kullanım sıklığınıza göre, sağlık verilerinizi ne kadar sürede ölçtüğünüze göre bu süre çok fazla değişecektir. Yani Fit 3 modelinde 5 ile 7 gün arasında, yani bir hafta rahat bir şekilde kullanabilirsiniz. Yani bence burada bataryaları tercih kriteriniz olmamalı diye düşünüyorum. Sonuçta Apple Watch'lar gibi en azından her gün şarj etmiyorsunuz. Bu arada iki akıllı saatte de NFC çipi mevcut. Ancak ülkemizde NFC özelliklerini bu akıllı saatlerin kullanamıyoruz. Bildirim arama kısmına geldiğimiz zaman iki akıllı saatte de hazır mesajları yanıtlama özelliği Android telefonlarda çalışıyor. Sıfırdan bir arama yapma kısmı, şuradaki kısım görebildiğiniz gibi Fit 3 modelinde mevcut değil. Watch 5 modelinde ise buradan sıfırdan bir numara girebiliyorsunuz. Bu bence önemli bir artı. Fit 3 modelinde ise favorilerinize eklediğiniz kişiler üzerinden veya daha önceki arama kayıtları üzerinden yeni bir arama başlatabiliyorsunuz. Fit 3 modelinde iPhone telefonlarda favorilere 10 kişiye kadar, Android telefonlarda bir sınır belirtilmemiş. Watch 5 modelinde ise hem Android hem de iPhone'larda 100 kişiye kadar favori kişilerinizi ekleyebiliyorsunuz. Mesaj gösterim uzunluğu testi gerçekleştirdim. Burada görebildiğiniz gibi Watch 5 modeli 6 karakter daha fazla göstermiş. Yani ikisi de gayet Uzun mesajları da gösterebiliyor. Emoji gösterimi açısından burada Fit 3 modeli gelen tüm emojileri gösterebilirken Watch 5 modeli bazı emojileri gösteremiyor. İki akıllı saatte de mesajlara hazır olmayan şablonlar dışında cevap verme, sesli cevap verme, fotoğraf veya video gösterimi gibi bir özellik mevcut değil. Depolama kısmına geldiğimiz zaman burada Fit 3 modelinde tam olarak depolama alanı belirtilmemiş. Watch 5 modelinde ise 311 MB'lık bir depolama alanı mevcut. Yani iki akıllı saatte de kulaklık bağlayarak, müzik yükleyerek telefondan hariç olarak kullanabiliyorsunuz. Bu açıdan ortaklar. Ekstra olarak Watch 5 modelinde sesli kayıt özelliği bulunuyor. Yani ses kaydı da Watch 5 modelini üzerinden gerçekleştirebiliyorsunuz. Fit 3 modelinde ise ekstra bir hesap makinesi özelliği bulunuyor. Yine Fit 3 modelinde uygulama yükleme kısmı mevcut. 7 adet uygulama bulunuyor. Ancak bunlara ekstra bir geliştirme yapılmadı. Yani çok da stabil çalışmıyorlar. Yani işe yarayan bir uygulaması yok maalesef. Hani bir artı olarak değerlendirilemez. Buradan menü kullanışlılığı açısından ikisi de gayet başarılı. Ekstra 3 modelinde bu yandaki düğmeye iki kere bastığınız zaman daha önce açık olan uygulamaları gördüğünüz gibi uygulamalar arasında geçiş yapabiliyorsunuz. Yani bir işletim sistemi havası daha çok uyanıyor Fit 3 modelinde. Uygulama kısmında da Watch 5 modelini Mi Fitness uygulaması ile birlikte, Fit 3 modelini ise Huawei Health uygulaması ile birlikte kontrol edebiliyorsunuz. Burada Huawei'nin bir eksik kısmı Google Play Store'da bu uygulama bulunmuyor. Ekstra olarak Google'a Huawei Health APK olarak yazıp Huawei'nin resmi sitesinden uygulamasını indirmeniz gerekiyor. Böyle ufak bir eksi kısmı mevcut. Onun haricinde iki uygulamada gayet başarılı bir şekilde sağlık ve spor takip analizlerinizi görebiliyorsunuz ve akıllı saatlerin ayarlarını yapabiliyorsunuz. Ölçüm tutarlılığı kısmına geldiğimiz zaman iki akıllı saati de koluma takarak 500 adımlık bir test gerçekleştirdim. Watch 5 modeli 501, Fit 3 ise 503 olarak ölçtü. Yine burada sabahtan öğlen saatine kadar akıllı saatleri koluma takarak bir test gerçekleştirdim. Burada ilginç bir şekilde Fit 3 modeli yaklaşık 500 adım daha fazla ölçmüş. Hani burada hangisi doğru ölçüyor, hangisi yanlış ölçüyor? Bunu net olarak söylemek zor. Ancak burada hani Fit 3 modeli adım sayar açısından biraz daha fazla ölçme meyli gösteriyor. Yani bu akıllı saatleri kullanmaya başladıktan sonra zaten akıllı saatin ritmine siz de uyuyorsunuz. Zaten bu akıllı saatlerin asıl amacı sizin biraz daha durağan bir hayattan, yani sedanter bir hayattan biraz daha aktif bir hayata geçme olduğu için amaçları, yani adım sayar açısından farklılık da mevcut. Belli bir kullanım sonrasında adım sayarına alışıyorsunuz.
Uyku takibi kısmına geldiğimiz zaman 2 saati de koluma takarak yattım. Şöyle yatış saati olarak burada 22.34 olarak gözüküyor. Watch 5'te ise 21.13 olarak gözüküyor. Doğru olan 22.34. Kalkış saati olarak 06.47. Burada ise 06.48. Yani kalkış saatleri doğru denebilir. Watch 5 modeli bir miktar hatalı ölçmüş. Yani ilk uyku saatini.
1 saat 15 dakika daha erken olarak ölçmüş. Dün de aynı şekilde saatleri takarak uyumuştum. Dünkü ölçümlere baktığımız zaman çok daha yakın olduğunu görüyoruz. 5 saat 44 dakika ve 5 saat 49 dakika olarak. Buradaki yatma ve kalkma saatleri çok daha benzer denebilir. Derin uyku hafif uyku kısmında da gördüğünüz gibi bu şekilde bir farklılık mevcut. Burada ekstra olarak ortalama nabız gibi bir değer veriyor bu Watch 5 modeli. Fit 3 modeli ise kalp atış hızının değer aralıklarını veriyor.
Yine iki akıllı saati de koluma takarak ve göğsüme de Polar'ın Heon kalp atış hızı sensörünü takarak 16 dakikalık bir yürüyüş egzersizi gerçekleştirdim. Burada ortalama nabız açısından Fit 3 modeli birebir 114 ve 114 olarak gördüğünüz gibi aynı ölçmüş. Watch 5 modeli ise 115, yani çok yakın denebilir. Maksimum nabız konusunda yine Watch 5 modeli 136, Polar 132, Huawei'nin Fit 3 modeli ise yine birebir Polar'la aynı şekilde 132 olarak ölçmüş. Yakılan kalori açısından da burada Watch 5 modeli biraz daha yakın denebilir. Nabız grafiklerini alt alta koyup baktığım zaman Huawei'nin Fit 3 modeli sanki biraz daha yakın bir nabız grafiği elde etmiş. Yani burada nabız takibi açısından Fit 3 modeli çok az farkla önde denebilir. Yine iki akıllı saatte de bir GPS mevcut. GPS testi gerçekleştirdiğim zaman da 2 saniyelik farkla burada Watch 5 modeli daha erken bağlandı. GPS kısmındaki haritalama kısmında da görebildiğiniz gibi benzer performansları mevcut. Yine iki akıllı saatte de 24 saat boyunca kandaki oksijen miktarı, nabız ve stres ölçümü özelliği mevcut. Burada bir araya giriyorum. Videoyu beğenip herhangi bir ücreti olmayan abone ol butonuna basıp bana destek olursanız çok mutlu olurum. Evet, genel olarak bir toparlayacak olursak saatin bir aksesuar olarak takıldığı da düşünüldüğünde tamam diğer özellikler de önemli ancak bence tasarım ve koldaki duruş hissi şıklık kısmına seçim yaparken daha çok önem vermenizi öneririm. Yani tasarım kısmında çok detaylı olarak anlattım. Kasa boyutu, ekran kasa oranı, kalınlığı, kordon yapısı, bu konuları da iyi değerlendirmek gerekli. İlk çıkış yurt dışı fiyatlarına baktığımız zaman Huawei'nin Fit 3 modeli 159 Euro üzerinden çıkmış. Yani şu an itibariyle hesapladığımız zaman 5900 TL'lik bir fiyat yapıyor bu. Redmi Watch 5 modeli ise 82 dolar üzerinden piyasaya çıkmış. Yani 2932 TL yapıyor video yayınladığım tarih itibariyle. Yine bazı yerlerde 105 dolara kadar alınabiliyor. Yani yine de burada yurt dışı fiyatlarını düşündüğümüzde Fit 3 modeli Türkiye'de daha uyguna satılıyor denebilir. İki akıllı saatte spor ve sağlık takibi açısından gayet başarılı. Videoda anlattığım artı ve eksi özelliklerini de göz önünde bulundurarak saatin daha çok bir aksesuar olarak takıldığı da düşünüldüğünde daha büyük ekranlı, daha ince çerçeveli, daha dikkat çeken bir saat istiyorum diyorsanız Redmi Watch 5 modelini boyut olarak biraz daha ortalama olsun. Yani herkesin bileğine uyum sağlama ihtimali daha yüksek bir tasarım sahip olsun. Eldeki tutuş hissiyatı olarak da daha premium bir saat olsun diyorsanız da Huawei'nin Fit 3 modelini tercih edebilirsiniz. Peki siz hangi modeli neden tercih ederdiniz? Yorumlar kısmında belirtin. Bu videoyu izleyenlere bir faydanız olsun. İki modelin de detaylı incelemeleri dediğim gibi kanalımda mevcut. Almayı düşündüğünüz modelin incelemesini mutlaka başından sonuna kadar izleyin. Yine güncel fiyatları için linklerini açıklamalar kısmına ekliyorum. Yeni videolarımı kaçırmamak için kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.